Öncelikle e, ben Menekşe Adıgüzel, Diamond Master'ım. Bugün sizlere Atomy'den nasıl para kazanabilece- kazanabileceğimizi anlatacağım. E, Atomy nedir? Ceren arkadaşımız da bahsetti. Atomy aslında bir network şirketi. E, yani bir odanın içeri- içerisine tıkılı kalmadan insanların para kazanabileceği, para kazanırken tatil yapabileceği, yeni şeyler keşfedebileceği ve kendini geliştirebileceği aslında çok güzel bir iş alanı diyebiliriz Atomy için. Atomy'nin en belirgin e, diğer network şirketlerine göre özelliklerinden bir tanesi lüks ürün stratejisinin bulunması. Peki bu strateji nasıl bir şey? Mutlak kalite ve mutlak fiyat. E, bu bizim zaten e, şirket sloganımız arkadaşlar. Mutlak kalite derken ben en iyi kalitedeki ürünleri üretiyorum ve satılabilecek en uygun fiyata, herkesin alabileceği en uygun fiyata satıyorum ve bu sayede insanlar kaliteli ürünleri e, kendi alabilecekleri bütçeye uygun şekilde aldıklarından dolayı da memnun olmuş oluyorlar. Atomy arkadaşlar e, top on şirketler arasında en düşük iade ve e, değişime sahip olan e, bir network şirketi. Yani bin kişiden sadece iki kişi iade edebiliyor ürünleri ve bu ürünlerin ben iadesinde de hani şunu düşünüyorum. Yani kesinlikle ay bu ürün çok kötüymüş, ben bunu kullanamam, ne kadar hani iğrenç bir ürün şeklinde değil de ürünlerimiz zaten yüzde yüz, yüzde yüz bitkisel ürünler ve bitkisel olduklarından dolayı e, ve ürünlerimizin içeriğindeki çoğu bitkisel ürün de uzak doğuda bulunan ürünler olduğundan dolayı bizim alerjik reaksiyonumuz oluşabilecekse biz bunu öncesinden bilemiyoruz tabii ki kullanmadan. Kullandıktan sonra eğer alerji oluşursa tabii ki değişim hakkımız bulunmakta. Beğenmediysek değiştirebiliyoruz ürünleri ya da iade edebiliyoruz. Ben de bu iki kişilik e, iade oranını alerjik reaksiyonlara yoruyorum. E, dediğim gibi ürünlerimizi on dört gün içerisinde değişim ve iade edebiliyoruz. Atomy, Ceren arkadaşımızın da söylediği gibi şu an yirmi altı ülkede genel merkezi bulunmakta. Kore ile birlikte yirmi yedi ülke olmuş oluyor. otuz bir tane ülkede de arkadaşlar üyelik yapmak mümkün. Ve Atomy'nin en güzel yönlerinden bir tanesi de, e, şimdi Atomy'de iki tane üyelik türü var. Bir tanesi tüketici üyelik, diğeri de arkadaşlar girişimci üyelik. Tüketici üyeler ne yapıyorlar? Üye olduktan sonra ürünleri yüzde yirmi indirimle satın alıp kullanabiliyorlar. Girişimci üyeler de arkadaşlar şu an burada bulunan, e, birçok kişi gibi ne yapıyorlar? Kendi sağ ve sol kollarını oluşturuyorlar. Ürünleri yine indirimle alabiliyorlar ve buna ek olarak da artık girişimci üye olduğumuz andan itibaren Atomy'den biz para kazanmaya başlamış oluyoruz. Diğer network şirketlerinde böyle aralarda geçiş olduğu zaman tabii ki ücret alınabiliyor. Ama biz zaten üye olurken ücret ödemediğimiz gibi üyelik türleri arasında geçiş yaparken de kesinlikle hiçbir ücret ödememize gerek kalmıyor. Bu şekilde ben ne yapıyorum? Hem ürünleri çok iyi bir şekilde tüketiyorum hem de e, uygun fiyata aldığım için ben bu ürünleri ekonomik bir şekilde cebimde kalmış oluyor param. E, ve Sadece kendi ihtiyacım, günlük her yerde kullanabileceğim ürünleri kullandığımdan dolayı da ben severek kullandığım ürünler üzerinden kazanç sağlamış oluyorum. <coughs> Tüketiciden girişimciye geçiş yaparken de e, bizim birazcık basamaklarımız var. Biraz da ondan bahsedeyim. Mesela ben e, sponsorumla tanıştım. Sponsorumun Atomy yaptığını gördüm. Arkadaşımın, çevremdeki insanların. Diyorum ki, aa ne güzel bir şeymiş bu. Ben de kullanabilir miyim diyorum. Ben deniyorum. Sonra memnun kalıyorum ve uygun fiyata almak için bu ürünleri tüketici üye olmuş oluyorum. Tüketici üye olduktan sonra ben güneş kremimi kullanıyorum. Güneş kremim bittikten sonra diyorum ki çok güzelmiş bu. Ben artık başka markalardan güneş kremi almak istemiyorum diyorum. Ve marketimi tamamen Atomy ile değiştiriyorum. Sonrasında diyorum ki hani güneş kremi çok güzel. O zaman ben şampuanını da alayım, işte diş macununu, diş fırçasını da alayım şeklinde artık bütün ürünleri denemeye başlıyorum ve ben Atomy ürünlerini severek kullanan kişiye dönüşüyorum. Şimdi ben zaten ürünleri alırken tüketici üye bile olsam ürünlerin puanları benim kendi I D'imde birikiyor. Ben de diyorum ki hani aa ne güzel, ben sadece tüketici üyeyim. Ürünleri kullanırken bende puan birikiyorsa ben neden girişimci üye olmayayım diyorum. Girişimci üyeye geçiş yaptıktan sonra arkadaşlar sağ sol kollarımı da oluşturuyorum. Çünkü tüketicilikte benim I D'imde puanlar birikmişti. Sonrasında ben eşleşmelerden genel komisyon kazan, kazandığım andan itibaren de Atomy'nin iş ortağı olmuş oluyorum. <coughs> Atomy'nin diğer network şirketlerine göre güçlü yönleri var. Ee, en belirgin özellikleri bu arkadaşlar, diğer network şirketlerinden ayıran. Ceren Sacan'ım de anlatmıştı. Ücretsiz üyelik yapıyoruz. Sınırsız birikim hakkımız var. Sınırsız kota hakkımız var. Globalde tek bir marketiz. Gelir sınırımız bulunmakta ve iki kollu sistemle çalışıyoruz. Diğer network şirketleri gibi birden fazla, çok fazla kolla ilgilenmemize gerek kalmıyor. Şimdi ben nasıl para kazanacağım? Dediğim gibi ürünlerin kendilerine ait bir puanı var. P V dediğim şey de aslında ürünlerin puanı. Gördüğünüz gibi mesela ben eyeliner almak istiyorum. Ee, orada kız-, kırmızı renkle yazılanlar arkadaşlar ürünün üye fiyatı. Mavi renkle gördüğümüz rakamlarda o ürüne ait olan puan demek. Her ürünün kendine ait puanı var. Ben bu ürünleri almak istediğim zaman ya da siparişini oluşturduğum zaman arkadaşlar direkt bu puanlar benim I D'imde birikmeye başlıyor. Ve zamanla birike birike benim, e, almam gereken, hani oluşturmam gereken bazı, e, belirli bir yere kadar P V'ler var. Ben bu P V'lere ulaştığım andan itibaren zaten ne oluyor? Para kazanmaya başlayabiliyorum. Komisyonda dediğim gibi ben bu P V'lere göre, e, artık para kazanıyorum. Buna aslında komisyon diyorum. E, ve Atomy'nin toplam şirket satışının yüzde otuz beşi üyeler arasında komisyon olarak dağıtılıyor. Bizim toplamda dört tane komisyon türümüz var. Gelin birlikte bu komisyon türlerini daha yakından inceleyelim.
İlki ve en basiti, en temel olan arkadaşlar genel komisyon. Genel komisyon tüm satış P V'sinin yüzde kırk dördü oranlara göre her hafta girişimci üyeler arasında dağıtılıyor. E, ve biz bu genel komisyonu kazanabilmek için, hani o P V'lerin birikimini sağlayabilmek için alt kolumuzda kendi kişisel I D'mizin en az on bin P V olması gerekiyor. Eğer benim kendi kişisel I D'm on bin P V'den daha az olursa bu durumda arkadaşlar alt ekibimdeki insanlar isterse milyonlarca P V biriktirsinler, bana hiçbir getirisi olmuyor. on bin P V ve üzerinden sonra ben alt ekiplerim arasındaki o P V'leri biriktirmeye başlamış oluyorum. Ve bu şekilde yaptığım eşleşmelere göre de ben ücretimi, komisyonumu kazanıyorum. Genel komisyon ödemeleri de arkadaşlar çarşamba günü sayılıyor. İlk sayıma ilk gün çarşamba olarak başlanıyor her hafta. Ee, sonrasında salı gününe kadar benim hesabımda biriktirdiğim puanlar sayılmaya başlıyor. Ve ben komisyon kazandıysam sonraki haftanın üçüncü salısı, yani üç hafta sonraki salı günü benim hesabıma yapmış olduğum bu genel komisyonun ödemeleri yatmış oluyor. Ee, şimdi şöyle nasıl, yani hangi P V'lere ne kadar para kazanabiliyoruz? Birazcık da ondan bahsedeyim. Ee, öncelikli olarak onu yazmadım çünkü genellikle biz bunu yapmıyoruz. Kendi P V'm on bin olduktan sonra sağ sol kollarımda üç yüz bin üç yüz bin eşleşme yaptığımda aslında para kazanabiliyorum ama bu gerçekten çok çok düşük bir miktar olduğu için bu, yani şu an aramızda bulunan hiç kimse bunu yapmamıştır diye düşünüyorum. Ee, bunu yaptığımız zaman üç yüz yirmi altı T L gibi bir meblağ kazanabiliyoruz. Ancak biz hepimiz direkt kendi I D'mizi üç yüz bin P V yapıp sağ ve sol kollarımızda ayrı ayrı üç yüz bin P V'ler oluşturarak arkadaşlar eşleşme sağlayabiliyoruz. Bu bizim ilk eşleşme basamağımız oluyor. Ee, ve biz bu eşleşmeleri sağladığımızda da bin yüz yirmi üç T L komisyon kazanıyoruz. Ee, burada görmüş olduğumuz fiyatlar güncel fiyatlar on altı Mart'tan sonra, e, gelen zamlarla birlikte. Yalnız burada belirtmek istediğim bir şey daha var. Ee, sağ kolum ve sol kolum üç yüz bin dediğimde bu benim sağ kolumda bir kişi olabilir, sol kolumda on kişi olabilir. Bu direkt kolumun hepsinin toplam puanları. Yani bir kişi de üç yüz bin P V yapmış olabilir. on kişi birlikte de üç yüz bin P V yapmış olabilir. Ee, direkt ben tüm toplamı dahil ediyorum. Bir diğer arkadaşlar kendi kişisel I D'm yedi yüz bin P V'ye ulaşmış. Daha sonrasında benim sağ kolumda toplam yedi yüz bin P V, sol kolumda toplam yedi yüz bin P V birikiyor ve ben iki bin iki yüz kırk sekiz T L komisyon kazanabiliyorum. Bir diğeri arkadaşlar kendi P V'm bir buçuk milyona ulaşmış. Sağ kolumda ayrı ayrı bir buçuk milyon P V, toplamda sol kolumda bir buçuk milyon P V biriktirdiğim eşleşme sağladığım zaman da ben bu eşleşmenin başına dört bin dört yüz doksan altı T L komisyon kazanabiliyorum. Bu arada bu söylediğim bu rakamlar tek bir eşleşmenin rakamları. Yani eğer biz ayda on tane eşleşme sağlayabiliyorsak bu durumda ne oluyor arkadaşlar? Ben, e, kırk bin T L gibi bir şey kazanabilirim bu bir buçuk bir buçuk milyon eşleşmelerinden.
Ee, yine bir diğeri kendi I D'mi dört nok-, iki nokta dört milyona tamamlamışım. Sağ kolumda toplam iki nokta dört milyon P V, sol kolumda toplam iki nokta dört milyon P V oluştuğu anda arkadaşlar ben altı bin yedi yüz kırk beş T L komisyon kazanıyorum. Yalnız burada dikkat etmemiz gereken önemli bir şey söyleyeceğim size. Bizim kendi I D'miz en fazla iki nokta dört milyon P V olur. Yani biz kendi I D'mizi iki nokta dört milyona tamamlayana kadar P V'ler yükleyebiliriz. Daha sonrasında ben iki nokta dört milyona ulaşmışım. Bu durumda kendi I D'me P V yüklemek yerine, e, siparişlerimi ya da ihtiyaçlarımı alt ekibimdeki insanların I D'sinden girebilirim. Bu durumda hem onların I D'sini tamamlamaya çalışırız iki nokta dört milyona, hem de ben zaten alt kollarımdaki eşleşmeler sayesinde para kazandığım için bu işten kendi ihtiyaçlarımı alt ekiplerimden aldığımda onlarla, onlarda biriken puanlar bana eşleşmeler sağlayıp komisyon olarak geri dönecek. E, bu yüzden hem ben kazanmış oluyorum hem de alt ekibimdeki insanlar kazanmış oluyor. Bu iki nokta dört milyonda kendi kişisel I D'm için gelir sınırı olmuş oluyor benim için. Yani yapabileceğim, e, maksimum P V. Daha fazlasını yaptığım zaman bir şey kazandırmıyor bana Atomy. Görmüş olduğunuz gibi bundan sonrakilerde hep kendi I D'm, kendi kişisel I D'm iki nokta dört milyon. Şimdi kendi I D'm iki nokta dört milyon, sağ kolumda toplam altı milyon, sol kolumda toplam altı milyon P V eşleşmesi sağladığım zaman ben bu bir eşleşmeye on bir bin iki yüz kırk iki T L kazanmış oluyorum. Yine kendi I D'm iki nokta dört milyon P V olmuş. Sağ kolumda toplam ben yirmi milyon biriktirmişim. Sol kolumda da toplam yirmi milyon biriktirdiğim zaman ben bu eşleşmeden on sekiz bin yedi yüz yirmi sekiz T L kazanabiliyorum. Az önce de söylediğim gibi bunların hepsi arkadaşlar tek bir eşleşmenin fiyatı. Ne kadar çok eşleşme yaparsanız görmüş olduğunuz bu fiyatlar o kadar çok artacaktır. Ve son olarak arkadaşlar kendi benim I D'm iki nokta dört milyonken sağ kolumda toplam elli milyon P V yapmışım. Sol kolumda toplam elli milyon P V yapmışım. Bu durumda ben yirmi iki bin dört yüz seksen dört T L bir komisyon alıyorum. Yine burada çok önemli bir nokta var arkadaşlar. Benim, e, eşleşmelerden alabileceğim kazanç en fazla elli milyon P V'yi elli milyon P V eşleşmedir. E, bunun üzerine çıksam bile Atomy bana sadece elli milyona elli milyonluk o eşleşmenin yapmış olduğu ücret veriyor. Ben eğer elli beşe elli yapsam, altmışa altmış yapsam bile ben sadece elli milyona elli milyonun fiyatını almış olacağım. Bunun sebebi de az önce de bahsettiğimiz gibi gelir sınırının bulunmasından kaynaklı. İkinci bir, e, komisyon türümüz de arkadaşlar seviye, yani master bonusu.
E, bu seviye bonusu da tüm satışların yüzde yirmisine, yüzde yirmisini seviyelere göre dağıtıyorlar. Atomy'de toplam yedi tane kariyer bulunmakta. E, biz bu kariyerlere ayda iki kere meydan okuyabiliyoruz. Bu meydan okumaları istersek ayın ilk on beş gününde yapabiliyoruz, istersek ayın son on beş gününde yapabiliyoruz, istersek de hem ilk on beş günü hem son on beş günü yapabiliyoruz. Sadece burada önemli olan şey, ben eğer seviye atlayacaksam bunu on beş günlük bir süre zarfı içerisinde yapmam gerekiyor. Ee, Sales Master'lık'tan bahsedeceğim ilk olarak. Sales Master'lık bizim zaten alabileceğimiz hani ilk seviye. Ee, nasıl Sales Master oluyorum ben? Sales Master olabilmem için e, mesela ben bir Nisan'da başladım. on beş Nisan'a kadar benim sürem var. on beş Nisan'a kadar kendi I D'mi yedi yüz bin P V yapıyorum. Eğer bu meydan okuma şeyimden önce de kendi I D'mi yedi yüz bin P V yapmış olabilirim. Meydan okuma sürecinde de bunu yapabilirim. Ee, bir sıkıntı yok. Bu on beş günlük süre zarfı içerisinde arkadaşlar sağ kolumda toplam iki buçuk milyon P V biriktireceğim. Sol kolumda yine toplam iki buçuk milyon P V biriktireceğim ve ben on beş gün içerisinde bu P V'leri yaptığım andan itibaren Sales Master oluyorum. Peki Sales Master'lıktan ben ne kazanacağım? Şimdi genel komisyon demiştim, eşleşmelerin fiyatları. Eşleşmelerin fiyatlarından biz Sales Master olurken yaklaşık sekiz tane eşleşme sağlıyoruz. Ve bu sekiz tane eşleşmenin fiyatı da on bin yüz on iki T L yapmış oluyor. Buna ek olarak da arkadaşlar seviye bonusu dediğimiz master bonusunu kazanabiliyoruz. Bu da dokuz bin yüz on iki T L. Yani ben Sales Master olduğumda on dokuz bin iki yüz yirmi dört T L kazanıyorum. Ancak burada şöyle bir durum var. Atomy benim adıma devletimize vergi ödediğinden dolayı e, bu kazandığım on dokuz bin iki yüz yirmi dört T L'nin yüzde yirmisi devlete vergi olarak kesiliyor. Kalan yaklaşık on beş bin lira gibi meblağ da benim cebime kalmış oluyor. <coughs> E, diğer seviyelere geçmeden önce de e, Auto Sales Master'lık'tan bahsetmek istiyorum. E, Crown Master'lığa kadar bizim her seviyemizin otosu bulunmakta. Ben Auto Sales Master olmak istiyorsam bu hepimizin aslında e, öncelikli e, hedeflerinden bir tanesi Auto Sales Master olabilmek. Benim Auto Sales Master olmam için her ayın ilk on beş günü ve e, ben her ayın ilk on beş günü ve son on beş günü seviye kazanabiliyorum, meydan okuyabiliyorum demiştim. Bu sayede ne olmuş oluyor arkadaşlar? Bir yılda benim toplam yirmi dört tane meydan okuma şansım olmuş oluyor. Ve bana diyor ki Atomy, senin yirmi dört kez meydan okuma şansın var bir yıl içerisinde. Sen bir yıl içerisinde on iki kere Sales Master olursan ben seni Auto Sales Master yapacağım diyor. Ve Auto Sales Master olduğumuz andan itibaren arkadaşlar biz hiçbir şey yapmasak bile Atomy bize, e, her ay otuz sekiz bin dört yüz kırk sekiz T L'yi vermiş oluyor.
Bu da neden otuz sekiz bin T L? Çünkü ben normalde demiştim ayın ilk on beş günü ve son on beş günü meydan okuyabilirim. Auto Sales Master olduğumda da arkadaşlar ben bu meydan okumaları yapmışım gibi iki tane o meydan okumanın ücreti olarak otuz sekiz bin T L'yi bize veriyor. E, ve burada yine söylemek istediğim bir şey var. Ben diyelim ki iki bin yirmi dört Nisan ayında ilk seviyem olan ilk Sales Master'lığımı aldım. iki bin yirmi beş Nisan ayına kadar benim bu on iki kezlik Sales Master'lığımı tekrar etmem gerekiyor. iki bin yirmi beş Nisan'dan sonrasında eğer hala Sales Master olamamışsam, yani on iki kez Sales Master olamamışsam Auto Sales Master olamıyorum. E, ve diğer seviyelerin de otolukları var demiştim. Mesela ben Auto Diamond Master olmak istiyorsam da ne yapıyorum? Alt ekiplerimden, e, iki tane sağ kolumda Auto Sales Master çıkartıyorum. İki tane de sol kolumda Auto Sales Master çıkarıyorum ve Auto Diamond Master olabiliyorum. Ama söylediğim gibi bizim hepimizin burada öncelikli hedefi Auto Sales Master olabilmek. Daha sonrasında da tabii ki, e, diğer yüksek kariyerlere ulaşmak. Bir diğer şey de Semi Sales Master. E, aslında bu tam bir Sales Master'lık gibi seviye olarak kabul edilmiyor. Mini seviye olarak düşünebiliriz arkadaşlar bunu. Semi Sales Master'lığı aslında diğer seviyelere meydan okurken deneyimleyebileceğimiz bir şey olarak düşünüyorum. Hani deneme tahtası gibi düşünebilirsiniz. Nasıl meydan okuyabilirim, meydan okuma süreçlerinde neler yapmam gerekiyor şeklinde tecrübe kazandığımız bir mini seviye. Benim Semi Sales Master olabilmem için de kendi kişisel I D'min yedi yüz bin P V olması gerekiyor. Sağ kolumda toplam bir buçuk milyon P V, sol kolumda toplam bir buçuk milyon P V eşleşmesi sağlıyorum ve ben Semi Sales Master olabiliyorum ve Semi Sales Master'lar yaklaşık olarak Sales Master'lığın yarısı kadar bir, e, genel komisyon kazanıyorlar. Bunlar tabii ki bir, e, Semi Sales'lik seviye olmadığı için seviye bonusu kazanamıyoruz. Sadece genel komisyondaki o eşleşmelerin fiyatını almış oluyoruz. Ve ben eğer Semi Sales Master'lığı ayda iki kere tekrarlayabilirsem bu durumda da yirmi iki bin T L kazanma şansım olmuş oluyor. yedi tane bizim, e, seviyemiz var demiştim. Şimdi diğer seviyelerin, e, nasıl olması gerektiğinden bahsedeyim hemen hızlıca. E, Sales Master'lıkta kendi kişisel I D'm yedi yüz bin P V olacak. Sağ ve sol kollarımda ayrı ayrı iki buçuk milyon P V yaptığımda ben Sales Master'ım. Diamond Master olabilmem için de arkadaşlar kendi I D'min bir buçuk milyon P V olması gerekiyor. Sağ kolumda iki tane, sol kolumda iki tane Sales Master çıkardığımda ben Diamond Master olmuş oluyorum. Sharon Rose Master'lıkta da, e, kendi kişisel I D'min iki nokta dört milyon P V olması gerekiyor. Yani gelebileceğim kendi kişisel I D'm için en yüksek seviye.
E, Sharon Rose Master olmam için kendi I D'mi tamamladıktan sonra sağ kolumda iki tane Diamond Master, sol kolumda iki tane Diamond Master çıkartıyorum ve ben Sharon Rose Master oluyorum. E, yine burada dikkat etmemiz gereken önemli özelliklerden bir tanesi, ben Sharon Rose Master olana kadar tüm seviyelere, yani Sharon Rose Master'lıktan önceki tüm seviyelere direkt meydan okuyabiliyorum. Ee, mesela Sales Master olmadan Diamond Master olabilirsiniz. Ben bu şekilde yapmıştım. Ben daha önce ne Semi Sales oldum ne de Sales Master oldum. Direkt Diamond Master'la oynamıştım ve Diamond Master oldum. Ee, yine direkt hiçbir şeye meydan okumadan direkt Sharon Rose Master'la da meydan okuyabiliriz. Ancak Sharon Rose Master olduğumuz andan itibaren bir sonraki seviyeye geçmek istiyorsak ne oluyor? Benim Sharon Rose Master'lığımı iki kez daha tekrar etmem gerekiyor. Ee, ki üç kere ben Sharon Rose Master olduktan sonra bir sonraki seviye olan Star Master'la geçiş yapabileyim. Ee, bunun sebebi de şu şekilde arkadaşlar. Atomy'yi gerçekten herkes yapıyor. Yani öğrencisinden tutun, ev hanımından tutun, öğretmeninden, doktorundan herkes bu işi yapmaya başladı ve bu işi iş insanları da yapmaya başladı artık. Ee, ve bunlar biz mesela ne yapıyoruz? Seviyelere meydan okuyabilmek için alt ekibimizi geliştiriyoruz, siparişler toplamaya çalışıyoruz ama iş insanları ne yapıyorlar arkadaşlar? Sanki Atomy işi bir yatırım işiymiş gibi e, direkt kendi ceplerindeki parayla ürünleri alıyorlar, gerekli P V'leri tamamlıyorlar ve seviye kazanmış oluyorlar. E, bu durumda biz didinen insanların önüne geçmiş oluyorlar. Bize haksızlık olmuş oluyor bir nevi. Atomy de bunun önüne geçebilmek için Sharon Rose Master'lıktan sonra her seviyenin kendisini üç kere tekrar etmesini ve bir sonraki seviyeye geçiş yapabilmek için de e, alt ekiplerinde yine kendinden bir önceki seviyeyi yapmak için e, böyle bir şart koymuş. Gerçekten çok da güzel olmuş. Kaldığımız yerden devam edeyim. E, ben Star Master olmak istiyorsam öncelikli olarak üç kez Sharon Rose Master olmam lazım. Sonrasında Star Master'la meydan okuma sürecinde de sağ kolumda iki tane Sharon Rose Master, sol kolumda iki tane Sharon Rose Master oluşturacağım. Bu şekilde arkadaşlar e, bütün seviyeler kendinden bir öncekini üç kez tekrar ediyor ve e, hangi seviyeye meydan okumak istiyorsam o seviyede de sağımda solumda ikişer tane bir önceki seviyeyi yapabiliyorum. Mesela Imperial Master, yani gelebileceğimiz en üst seviyeyi olmak istiyorsak da biz üç kez Crown Master olacağız. Sonra sağ kolumda iki, sol kolumda iki tane Crown Master çıkartıyorum ve hepimizin hayali olan Imperial Master'la geçmiş oluyoruz. <clears throat> Ee, bir de seviye komisyonlarının dağılımı hakkında bir şeylerden bahsetmek istiyorum. Şimdi master bonus ücretleri arkadaşlar, eğer ben meydan okumamı ayın ilk on beş gününde yaptıysam aynı ayın yirmi ikisinde benim seviye komisyonum yatmış oluyor hesabıma. Eğer ben meydan okumamı son on beş günde yapmışsam bu durumda bir sonraki ayın yedisinde benim seviye promosyonum hesabıma yatmış oluyor.
Şimdi ne oluyor? Ben mesela Star, e, Sales Master'la meydan okuyacağım diyelim. Benimle birlikte o an, o dönemde Sales Master olan insanlar arasındaki onların hepsinin toplam P V'leri, toplam satış P V'lerinin yüzde onu tüm Star Sales Master'lar arasında dağıtılmış oluyor. Ben Diamond Master'la meydan okuyorsam da benimle birlikte aynı dönem içerisinde Diamond Master olan insanlar arasında hepsinin toplam satış P V'lerinin yüzde beşi Diamond Master'lar arasında pay edilmiş oluyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ilk seviye olan Sales Master'lık yüzde on kazanırken, e, Imperial Master'la yüzde sıfır virgül üç düşmüş. Bunun sebebi de şu: ben zaten Imperial Master olmuşum, geline, gelinebilecek en üst seviyedeyim. Zaten çok büyük miktarlarda paralar kazanmaya başlamışım. Aradaki fark çok büyük bir uçurum olmasın diye bu şekilde, e, seviye komisyonlarının en büyük yüzdesini Sales Master'lar, en düşüğünü de Imperial Master'lar almış oluyor. Üçüncü komisyon türüm de seviye promosyonları. En sevdiğim yerlerden bir tanesi. Ee, şimdi ben Sales Master olduğum zaman arkadaşlar genel komisyon ve seviye komisyonu haricinde bir de bana ürün desteğinde bulunuyorlar. Absolute Set ve Evening Care Set, yani Türkiye'de şu an en gözde olan cilt bakım setlerinden hediye ediyorlar. Ben Diamond Master olduğum zaman yine Absolute Set ve Evening Care Set veriliyor ve buna ek olarak da on dokuz bin yüz altmış sekiz T L nakit para verilmiş oluyor bana. Sharon Rose Master olduğumda da arkadaşlar artık bana ürün desteğinde bulunmak yerine <laughs> bana tatil paketi hediye ediyorlar. İki kişilik tatil paketi veriyorlar ve buna ek olarak da otuz sekiz bin üç yüz otuz altı T L nakit para. Burada görmüş olduğunuz tüm rakamlar arkadaşlar, e, genel komisyon ve seviye komisyonu haricinde hediye olarak verilen diğer şeyler. Star Master olduğumda da artık benim tatil paketim dört kişiliğe yükselmiş oluyor. E, yüz doksan bir bin altı yüz seksen bir T L nakit param olmuş oluyor ve buna ek olarak on altı bin, e, T L limitli bir kredi kartı veriliyor bana. Royal Master olduğum zaman, e, dört kişilik tatil paketi alıyorum. dokuz yüz seksen yedi bin yüz elli yedi T L kazanıyorum. otuz sekiz bin T L limitli bir kredi kartı ve on dokuz bin T L'de araç kiralama ücreti verilmiş oluyor bana. Crown Master olduğumda da yine dört kişilik seyahat paketine sahip oluyorum. Artık burada milyonlarla oynamaya başlıyoruz. Bana yedi milyon yirmi beş bin yüz on T L nakit para verilmiş oluyor. doksan beş bin T L limitli bir kredi kartım ve altıma lüks bir araç veriyor Atomy bana. Ve son seviye olan Imperial Master'lığa geldiğim zaman ki inşallah hepimiz burada bulunan herkes bir gün Imperial Master olur. dört kişilik seyahat paketi, yüz doksan bir bin T L limitli bir kredi kartı, şoförlü lüks bir araç, asistanlı bir ofis ve yirmi milyon sekiz yüz on altı bin beş yüz altmış bir T L nakit para. Ee, totalde arkadaşlar ilk seviyemiz olan Sales Master'lıktan Imperial Master'lığa kadar ben otuz milyon T L, bunlar genel komisyonlar ve, e, seviye komisyonları hariç otuz milyon T L görmüş olduğunuz nakit parayı kazanabiliyorum. Ve yine burada önemli bir nokta var. Sales Master, Diamond Master, Sharon Rose Master ve Star Master'lıkta arkadaşlar bunları sadece ben ilk kez oluyorsam veriyor. Yani ben ilk kez Star Master olduğumda bana dört kişilik tatil paketi verecek. İşte on altı bin liralık kredi kartını, yani görmüş olduğunuz şeyi verecek. Diğer ikinci, üçüncü, beşinci oluşlarımda bunları vermiyor arkadaşlar. Sadece genel komisyonu ve, e, seviye komisyonunu kazanabiliyorum. Ancak Royal Master, Crown Master ve Imperial Master'lıkta e, kaç kere ben bunu tekrar edersem edeyim, her seferde görmüş olduğunuz miktarları Atomy bana vermiş oluyor. E, promosyon giderleri de arkadaşlar ürünler veriyorlardı. Bu ürünlerimiz de şu an güncel fiyatla Absolute yedi bin T L, Evening'de bin T L dersek yaklaşık sekiz bin T L'lik ürün desteğinde bulunmuş oluyorlar. Sharon Rose Master ve Star Master'lar için o tatil paketlerindeki biletler arkadaşlar on beş bin T L'lik kişi başı. Royal Master, Crown Master ve Imperial Master'lıkta da benim seyahat biletlerim yetmiş altı bin T L olmuş oluyor. E, araç kiralama ücretini söylemiştim. on dokuz bin T L'lik bir şeydi. Crown Master'ların lüks arabası altındaki bir milyon iki yüz bin T L'lik bir araç. Imperial Master'larda bir buçuk milyon, e, T L değerindeki bir lüks aracı veriyor Atomy. E, aylık ofis kiralama ücretim de kırk yedi bin T L, asistan maaşım yirmi sekiz, şoförümün maaşı da otuz sekiz bin T L olarak Atomy bütün bu giderleri benim adıma ödemiş oluyor. Bir diğer komisyon türüm de eğitim merkezi komisyonu. Ee, eğitim merkezi komisyonu da şöyle, bir merkezin toplam P V'sinin yüzde altısı her ayın yedisinde ya da her ayın yirmi ikisinde merkez başkanına yatıyor. Peki ben, e, nasıl eğitim merkezi açabilirim? Benim eğitim merkezi açabilmem için öncelikli olarak üç kez Sales Master olmam gerekiyor. üç kez Sales Master olduğum, olduktan sonra da ispatıyla beraber dört kere One Day Seminar ya da Success Akademiler düzenleniyor. Bunlara katılmış olmam gerekiyor. Peki bunları ben nasıl kanıtlayacağım bunlara katıldığımı? Bu çok basit aslında. Biz Success Akademi'ye ya da, e, işte One Day Seminar'e katılırken arkadaşlar, e, rezervasyon yaptırıyoruz. Ticket uygulaması üzerinden biletimizi alıyoruz. Bunu gösterebilirsiniz. Buna ek olarak, e, bizim tüm Success Akademilerimize, e, gerçekten iyi yerlere gelmiş, güzel seviyeler kazanmış insanlar geliyorlar. Onlarla fotoğraf çekinebilirsiniz. Hatta bizim kendi Koreli liderlerimiz de geliyorlar ve Nisan ayında da gelecekler. E, onlar geldiklerinde, ar-, yani herkes tarafından bilinmiş liderlerle fotoğraf çekip onları gösterdiğimizde de bu zaten kanıtlanmış oluyor.
Bu şekilde eğitim merkezi komisyonunda e, hak kazanmış oluyorum arkadaşlar. Aslında bu bir e, komisyon türü değil ama perakende satışlardan da biz para kazanabiliyoruz. Peki bunu nasıl yapıyoruz? Şimdi bizim her ürünümüzün bir müşteri fiyatı var, bir de üye fiyatı var. Müş- üye olmak istemeyen müşterilerimiz olabiliyor. Bu durumda biz onları tabii ki müşteri fiyatından satıyoruz ve aralarında yaklaşık böyle yüzde yirmilik bir fiyat farkı var. Mesela e, güneş kremi dört yüz yetmiş T L ise, müşteri fiyatı bu kadarsa üye fiyatı da ne oluyor? Atıyorum dört yüz T L'ye denk gelmiş oluyor. Aradaki o yetmiş T L'lik fark da arkadaşlar benim cebime kalan kısım. Yani bunu da saydığımızda aslında Atomy'den beş farklı şekilde para kazanabiliyoruz. E, gerçekten Atomy her şeyle bizi düşünmüş. Ben üyelerime nasıl para kazandırabilirim e, adlı bir şaheser ortaya koymuş. Benim sunumum bu kadardı kazanç planı ile ilgili. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. İnşallah hepimiz e, Imperial Master olabiliriz. Çünkü burada en yani hepimizin olmak istediği şey bu. Bu iş için aslında bunun için başladık bu işe. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için.